Erkekler eşlerine karşı her zaman bir beklenti içerisinde olur. Kadınlar da eşlerinden beklenti sahibi olsalar da erkekler kadar değillerdir. Bu durum evliliklerde çeşitli sorunlar doğurur. Eşlerin, özellikle de kadınların karşılarındaki kişiye karşı umursamaz davranması, kale almaması büyük tartışmalara neden olur. Bu videomuzda erkeklerin eşlerinden beklentilerine temas edecek bu konulara detaylı açıklamalar getireceğiz. Hadi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. bir. Yemek. Her erkek eşinden iyi bir yemek görmek, gönlünü ve midesini hoş edecek yiyecekler yemek ister. Unutmamak gerekir ki erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer. Midesini doyuramayan, lezzetli el işi yemekleriyle kendisini tatmin edemeyen bir kadınla yaşamak her erkek için katlanılmaz bir durumdur. Bu nedenle erkekler eşlerinin her zaman iyi yemek yapmasını ister. El becerisi olmayan, iyi yemek yapamayan kadınlar buna üzülmesin. Neyse ki günümüzde bu durumdan kurtulmanızı sağlayacak binlerce çözüm var. Dilerseniz kendinizi geliştirmek için kurslara gidebilir, buralarda nasıl yemek yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Eğer kursa gitmeye vaktiniz yoksa telefondan açıp internetteki on binlerce ücretsiz içerikten faydalanabilir, kendinizi geliştirebilirsiniz. iki. Cinsellik. Cinsel ilişki, İslam dinini eşler arasında en tabi bir hal olarak gördüğü, yapılmasını teşvik ve takdir ettiği bir olgudur. Bu durum, neslin devamı, eşlerin birbirini teskini için olmazsa olmazdır. Ancak bazı kurallara da tabidir. Hayatın her alanında olduğu gibi cinsel ilişki esnasında da elbette bazı kural ve kaideler bulunmak durumundadır. Mümin kimseler bu kural ve kaideleri öğrenmek ve uygulamak zorundadırlar. Allah'tan hakkıyla sakınmak isteyen her kim varsa bunları tabi halleriyle öğrenmek ve yaşamak onların en temel vazifelerinden biridir. Müslüman bir ailenin mutluluk ve selameti de mutlak surette bundan geçmektedir. İslam dini bizlere eşlerin diledikleri vakitte, diledikleri yerde ilişkiye girebileceğini söyler. Tabii ki bunların bazı istisnaları vardır. Örneğin ezan okunduğu vakitte cinsel temasta bulunmak büyük bir saygısızlık olacağından buna müsaade edilmemiştir. Yanı sıra namazını kılmamış olan birinin diğer namaz vaktinin girmesine az bir vakit kala cinsel temas kurması da sakıncalı görülmüştür. Bunun en temel sebebi vaktin çıkmadan kişinin gusül alamayıp namazı kaçıracağı sebebiyle bir öngörüden ibarettir. Elbette vaktin çıkmasına on beş dakika kala birisi cinsel birliktelik yaşadıktan sonra duş alıp namazı yetiştiremez. Bunları hesap etmek her kişinin üzerine bir borçtur. Nitekim cinsi temas kurulması caiz olmayan bir başka vakitte Ramazan orucu tutulduğu zamandır. Bu vakitte bir insanın farz olan orucu bozarak İftardan önce cinsel ilişkiye girmesi caiz değildir. Keza bazı önemli gün ve gecelerde ibadet edilmesinin daha faziletli olduğu, Kadir Gecesi gibi yılda bir gelen gecelerde ilişkiye girilmesi de doğru değildir. Girilse bir ayıp ya da kusur değildir. Ancak o gecenin önemine nazaran ibadet edilmesi daha doğru olacaktır. İlişkiye girilmesi mahsurlu olan mekanlara gelecek olursak, bunların başında insanların bu ilişkiye muttali olacağı hemen her alan olarak adlandırmak mümkündür. Örneğin Müslüman bir çift, park, bahçe, plaj gibi kamuya açık bir alanda ilişkiye giremez. Böyle yaparlarsa harama girmiş olurlar. Bunun için kişinin ilişkiye gireceği mekan, ses ve görüntünün başkaları tarafından ulaşılamayacağı bir ortam olmalıdır. Bunun için en uygun ortam evdir. Ancak otel ve benzeri bazı yerlerde bunlar arasında sayılabilir. Çok tavsiye edilmemekle birlikte karavan ve çadır gibi mekanlarda da bu işi yapmak caizdir. Ancak çadırın ortalık yerde kurulu olmaması gerekir. Eşlerin evde cinsel ilişki yaşarken bile dikkat etmesi gerekir. Örneğin çoğu zaman komşularımızda perde, cam, kapı açık bir şekilde evde dolaşan insanlar olduğuna şahit oluruz. Bu durum çoğu zaman büyük şehirlerde geçerlidir. Zaman zaman bir kadının uygunsuz bir kıyafetle balkona çıktığına, öylece dolaştığına veya evinin içinde perde açık bir vaziyette her halinin görünür olduğunun farkında veya farkında olmayarak gezdiğine şahit oluruz. Ne erkek ne de bir kadın evinin içini dışarıya böyle göstererek dolaşması caiz değildir. Hele bir de kadın veya erkek üzeri örtülü kapalı bir kıyafet giymiyorlarsa bu son derece mahsurludur. Cinsel ilişki boyutuna daha gelinmedi bile ancak günümüzde bu bile çok karşılaşılan bir problemdir. Dışarıda kapalı olan bir kadının evin içindeki açık manzaralarını dışarıya göstermemesi gerekir. Bu sebeple tül ve perdelerini kapatmaya dikkat etmeli, unutulduğu zamanlarda eşler birbirini uyarmalıdır. Eşlerin yatak odasında bulunan perdelerin de kapandığından emin olmalı, cinsel ilişkiye başlamadan önce camların da kapatıldığına dikkat edilmelidir. Zira bu esnada hasıl olan bazı seslerin dışarıya gitmesi büyük olasılıkla muhtemeldir. Cinsel ilişki sırasında evde dahi olunsa sadece cam perde kapatmakla tüm işler bitmemektedir. Yine modern çağın bir getirisi olan dip dibe inşa edilmiş olan evlerin duvarları çoğu zaman ses geçirmektedir. Evdeki normal konuşmaların bile karşı daireye ulaştığı bu gibi apartman ve dairelerde ilişki esnasında sesi yükseltmemek, karşılıklı konuşmayı minimuma indirmek gerekir. Aksi takdirde yakışıksız durumlar ortaya çıkabilir. üç. Huzur. Huzur insanın hayatında aradığı yegane şeydir. Huzur faktörü elbette pek çok etkene bağlıdır. Bu özelliğine rağmen hemen her insan huzuru münferit bir olgu olarak düşünür ve hep ona ulaşma isteği duyar. Ancak insanın hayatında huzurun var olabilmesi için diğer bütün etkenlerinde huzura ortam hazırlayacak bir yapıda olması gerekir. Bu hazırlığı sağlayacak biricik şey ise hiç şüphesiz insanın her davranışında sakin olması ile mümkündür. Şunu unutmamak gerekir ki herkesin hayatında her zaman bir takım sorunlar meydana gelir.
Önemli olan bu sorunlarla nasıl başa çıkıldığıdır. Eğer insan sorunlarla başa çıkmayı beceremiyor ve kendisini heder edip paralıyorsa bu durumda onun için huzurdan söz etmek pek mümkün olmayabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara her zaman birbirine zorluklara karşı yardımcı ve destek olmayı öğütlemiş, birbirinin yoluna taş koymaktan men etmiştir. Öyle ki bir hadis-i şeriflerinde kolaylaştırın, zorlaştırmayın, sevdirin, nefret ettirmeyin buyurarak bizlere çok veciz bir şekilde hayatta huzurun ve sevginin nasıl meydana geleceğinin anahtarını takdim etmiştir. Bir kadın da elbette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifleri gereğince amel etmeli, eşini her türlü durumda ne olursa olsun destekleyip hayatını daha yaşanılabilir bir hale getirmelidir. Bahsettiğimiz bu üç etkeni yerine getiren bir insanın videomuzun konusu olduğu gibi bir kadının eşinin beklentilerini karşılamamış olması mümkün değildir. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.